Ya.
Keşke eski evlilik formlarını atmasaymışız.
Öyle. Nereden bileceksin on sene sonra boşanacağını?
Sonra da bir bakıyorsun bir yıl geçmeden yeni evlenmişsin.
Gerçi senin tercihlerin bu yönde değil ama ben öyle o yüzden söylemedim. Gerçekten o yüzden söylemedim. Taşınacak mısın bana?
Bilmem taşınayım mı?
Bilmem. Sen bilirsin. Kötü hissediyorsun kendini değil mi?
Hı hı. <clears throat> Evet.
Haklısın. Yani biliyorum. Sonuçta daha düne kadar Başak'la evlenecektin. Planların o yöndeydi, hayallerin.
Ne alakası var ya? Ben seninle evleneceğim diye kendimi kötü hissetmiyorum ki. Niye hissedeyim? Ya ben evleniyorum diye kendimi kötü hissediyorum Mehmetcan bu haldeyken. Kimle evlensem kendimi iyi hissetmem ki bu durumda.
Biliyorum. Yani ben de senden farklı değilim. Ben de eteklerimi zil çala çala evlenmiyorum sonuçta. Her gün oğluna kemoterapi yapmak çok zor.
Ay tamam konuşmayalım bu konuyu o zaman ne olur ya.
Tamam konuşmam. Özür dilerim.
Tamam özür dilerim Sinem.
O sonuçta yani. Ben de taşıyıcı anne değilim ki, tamam saçma.
O ne biçim laf ya? Tabii ki değilsin.
Ama benim de bazen şefkate ihtiyacım oluyor. Çok saçma biliyorum ama oluyor yani.
Ya bak Sinem ben yani yine denerim. Denerim daha iyi olmayı. Hani daha güzel günlerimiz olur yine. Bu illet hastalık Mehmetcan'a musallat olduğundan beri ben de aşk şalteri falan kapandı ya. Geçen gün Mehmetcan'ın saçını okşadım. Üç tane saçı kaldı elimde, üç tel. O üç tel saç var ya, alt tarafı üç tel saç. Ya. Alt tarafı üç tel saç ya.
Tamam. Tamam. Özür dilerim. Tamam. Tamam. Tamam.
Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı almadı almadı.
Veresiye vere vere
Almadı almadı.
Veresiye vere vere
Almadı almadı.
Aferin çocuklar, çok güzel söylediniz. Şimdi bir de Bayram ve Ayhan arkadaşlarınızla alkışlayalım.
Helal olsun. Helal.
Evet, ateşi söndürüyorsunuz. Yatma vakti.
Ya öğretmenim biraz daha otursaydık ya.
Herkes çadırlarına gitsin. Sakın çadırlarda kudurmak yok, tamam mı?
Herkesi sabah altıda ayakta göreceğim, hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Benim gitmem lazım. Burada yatmam yasak. Ben eve gideceğim. Görüşürüz.
İyi geceler, iyi geceler Mehmetcan.
Hadi bakalım herkes yataklarına. Hadi,
Hadi bakalım. Herkes çadırlarına. Hadi ateşi söndür.
Ha Şirin, biz aynı çadıra düşmüşüz. Ne? Sakın uyurken horlama. Yoksa atarım çadırdan. Ya ben horlamam ki. Ya ben horlamam ki. Gıcık. Sensin o gıcık.
Çocuğum ne biçim iş yapmışsınız? Ha, sizin kuracağınız çadır bu kadar olur zaten.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Kampa ayı yener mi?
Ayı mı?
He ayı.
Ya ne biçim yere gelmişiz ya. Bir taraftan hayaletler, bir taraftan ayılar.
Sizin uykunuz gelmiş. Hadi girin yatın. Benim de asabımı bozmayın. Tövbe estağfurullah. Hadi sabah erken kalkacaksınız. Hadi girin yatın. Ah Meral hocam, siz miydiniz?
Bir şey mi oldu?
Yok. Çocuklar bir hikaye anlattılar da gündüz. O takıldı aklıma.
Ne hikayesi?
Mühim değil Meral hocam. İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.